Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Bugün sizlere binlerce memuru yakından ilgilendiren Temmuz'da maaş zammı ne olacak söyleşimizi yapacağız. TÜİK'in açıklamasına göre Ocak ayı enflasyon oranı %11.1, Şubat ayı enflasyon oranı %4.81, Mart ayı enflasyon oranı %5.47, Nisan ayı enflasyon oranı %7.25. Rakamların açıklanmasıyla memur zam oranı yavaş yavaş belli olmaya başladı. Kamu çalışanları yılda iki kez zam almaktadır. Ocak ve Temmuz ayları olmak üzere. Bu zamların belirleyicisi ise enflasyon oranlarıdır. Memur maaşları %7 toplu sözleşme zammıyla beraber TÜİK'in açıklamasına göre şimdiden %24.71 enflasyon zammı, toplamda %31.71 oranında zam imkanı doğdu. Mayıs ve Haziran enflasyon oranlarıyla son rakamlarda netleşecek. Video izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Kalın sağlıcakla.